Ne videolarını beğeniyorsun? Ara ara izliyorsun ya sen.
Şöyle şöyle var.
Ne o?
Böyle bir yapıyorlar, böyle
Ne
<laughs>
bir şeyler yapıyorlar, ne bileyim ben.
videosu?
Anneanne o ne?
Böyle.
Anneanne sen bir herkese merhaba de. <laughs>
Merhabalar. Ay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Oğuzhan Amerika'ya gitti. Biz de gizli silahımız olan anneannemi devreye sokmak zorunda kaldık. Şimdi anneannemle beraber... Oh!
Oh.
Hiç sevmez yani öpülmesini. <laughs> Anneannemle beraber soru cevap yapacağız. Anneanne, Oğuzhan nereye gitti?
Amerika'ya gitti.
Hangi eyalet?
Bilmiyorum.
Salla bir tane, Amerika'dan bildiğin eyalet var mı senin?
Ne bilmiyorum, ne eyaleti.
Amerika ile ilgili bildiğin bir şeyi söyle.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey.
Allah'ın gavuru.
<laughs>
Ay hepsi
Anneanne Amerika ile...
Allah sizin cezanızı kaldırsın.
<laughs> Sana yazıklar olsun, neden burada küfür ediyorsun?
Git yürü.
<laughs> Terbiyeli konuş anneanne.
Git.
<laughs> Peki ne iş yapacak orada?
Ne bileyim ben, bir havuz mu temizleyecek, ne yapacak?
<laughs> Yok tuvalet temizleyecek. <laughs>
Ne bileyim ne yapacak bilmiyorum. <laughs> Onu bilmiyorum.
Anneanne şey yapacak, can kurtaranlık, insanları kurtaracak.
Ha.
Güzel bir iş
Bir havuzun
Güzel,
yapacak yani.
bir şey.
faydalı, sevap dolu bir iş var.
Faydalı vatana millet. <laughs>
Çok sevap. Kendi boğulmasın da.
Geri gelmesin değil mi?
Ay gelsin. Ay gelsin, yok olmaz.
Gelmesin, gelmesin. Gelmesin.
Aa, gelsin.
Orada kalsın.
Hayır kalmasın Allah'ın gavurunda ay yok be.
<laughs> Ne yapacak burada ya? Peki bir şey soracağım. Küçükken beni hiç dövdün mü?
Hayır asla.
Yalan söylüyorsun.
Asla.
Yalan söylüyorsun bak.
Annelerinize bir tokat vurmayacağım size gele hiç.
Ya. <laughs> Yalan
Hiç.
Peki
söylüyor. Nasıl
Benim
dövmek istedin mi?
dövüyordu?
yok.
<laughs>
Hiç yok.
İçinden geldi.
Gelmedi. Hiç gelmedi.
Anneanne çok dövüyordun.
Hayır sus.
Çok yerde tekmeni.
Sus yalancı.
<laughs> Bak bak bak.
Sus.
Görüyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Anneanne vallahi bir keresinde komaya sokmuştun.
Hayır. Asla.
<laughs>
Allah. Tövbe yarabbim. Asla. Asla.
Anneanne.
Yok oğlum yok hiç.
Bak doğruyu söyle. Herkes 70 milyondan.
Ha, çok doğru. Hem de abdestliyim vallahi billahi.
<laughs>
Ay Allah cezanızı kaldırsın.
Abdesti. Benim en sevdiğim yemek ne?
Dolma.
Şok oldum. Direkt. Direkt. En sevdiğim renk ne?
Siyah.
Oha, hakikaten bunlara çalışmadık. Anneanne nereden biliyorsun bunları?
Şaşırma.
Soruları çaldı. Kesin evde soruları çaldı.
Neresi?
Anneannem şimdi bir dakika. Ben hangi okula gidiyorum?
Galatasaray.
Vallahi hepsini biliyor. Bunlar yanıt. Hangi bölüm?
İşletme.
Anneanne bilmemen lazım.
Ne yapayım?
<laughs>
Evet, demek ki <laughs> tahmin ettiğinizden daha çok ilgi duyuyor hayatınıza.
Vay be, anneanne beni seviyorsun demek ya.
Herhalde.
Peki Oğuzhan mı ben mi?
<laughs>
Ya.
Ali Kaan. Şimdi o yok, o yok. 4 ay vallahi çok başına.
Olmaz olmaz.
<laughs> Söyle söyle. Söylemeyeceksin.
Tabii birini daha çok seviyorsundur ya.
O 4 ay yok bak.
Aa, yoksa duyacak bizi.
4. <laughs> Duyacak mı?
Duyacaktı. İkinizi de aynı seviyorum.
Hayır olmaz, öyle bir şey yok.
Ya olur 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 olmaz.
Öyle bir şey yok.
Ben ayrım yapamam.
Söyleyeceksin anneanne.
Yok.
Anneanne söyleyeceksin.
Yok.
Hayır anneanne söyle bir.
Yok.
Tamam, hangi huyla mesela Ali Kaan'ın hangi huyunu seviyorsun? Oğuzhan'ın hangi huyunu seviyorsun?
Oğuzhan daha böyle sabırlı, daha iyi, daha güzel.
<laughs> Bak daha iyi daha güzel. Ben bittim zaten şu an.
<laughs> Bir şey kalmadı Ali Kaan.
<laughs>
Ali Kaan nesi güzel?
Ali Kaan'ın da yaklaşımı çok güzel.
Oo
Wow, o da iyi.
Çok, çok güzel hem de.
kelimelere bak anneanne.
Çok güzel.
Anneanne çalışmış gibisin, biraz şüphelendim senden. Peki yönetmen mi ben mi?
Yönetmen.
<laughs> Ama torunlarını sevmiyor.
O yönetmen zaten.
Yönetmeni seviyor. Böyle bir şey olamaz.
Evet. Oğlum o yönetmen zaten ne getirse başımıza onu getiriyor.
<laughs> Peki benim en çok sevmediğim özelliğin ne? Söyle, bir sürü söylersin.
Çok uyuyorsun ondan. <laughs> Çok
Çok.
<laughs> Çok çok uyumuyorum.
uyuyorsun. Ya Ramazan'da çok uyuyorsun.
Aslında <laughs> Ramazan orucu
Sabaha kadar oturuyor.
Onun tuttuğunu oruç denir mi?
Ya hiç beynamaz.
orucu uykuya tutturuyor. <laughs>
Uyku orucu geçiriyor. Yeter.
Peki Oğuzhan'ın en sevmediğin özelliği ne?
Unutkan. Çok unutkan.
Unutkan değil mi? <laughs> O kaç şemsiye unuttu ana?
Çok.
Neleri unuttu, neleri unuttu daha önce?
Neleri, şemsiyeleri, anahtar. Şimdi kaldı ama aklı başına geldi.
<laughs> Şey çıkarken adam neyi unutmuştu abi?
Gözlüğünü unuttu ya.
Gözlüğünü unuttu.
Gözlüğü.
9 kilometreden geri geldik yola gidecekken, Amerika'ya gidecekken adam.
Sözde doldurdu. Her şeyi saatlerle, günlerce hazırladı.
<laughs> Burada ona sevgiler göndereceksin mi anneanne?
Hadi güle güle yavrum.
Öpücük gönder.
Çabuk gel anneanneciğim. Çabuk.
Hangi videoları çeksinler mesela? Bunu bir habire video çekiyoruz ya biz.
Ha.
Ne videolarını beğeniyorsun? Ara ara izliyorsun ya sen.
Şöyle şöyle var.
Ne o?
Böyle bir yapıyorlar. Böyle bir
<laughs>
Ne videosu?
şeyler yapıyorlar. Ne bileyim ben.
Anneanne o ne?
Böyle bir şey yapıyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Bir dövüş videosu vardı, o mu?
Ne bileyim ki. O ha.
Ha, hemen şuraya koyuyoruz.
O değil, o değil. Şu an sallıyor. O değil.
<laughs> Hangisi ya?
Ya o.
Ne diyorsun? Sen neyi anlatıyorsun?
Ya şöyle bir yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ikiniz.
<laughs> Ne yapıyoruz ama?
Ne bileyim ben.
Dans mı ediyoruz?
Hayır, dans mı ne bileyim ben.
Spor mu? Dur, ne sporu?
Ne yapıyoruz?
Rafting değil.
Değil.
Kürek çektiğimiz değil değil mi?
Değil, yok.
Denizde, ay nehirde.
Aa, denizdeki değil. Ya böyle ayaktasın, şöyle yapıyorsunuz ellerinizi böyle böyle, ne bileyim ben.
Böyle mi yapıyoruz?
Şu tag life falan yaptığınız bir şey mi acaba?
Yok, böyle düz. İşte herhalde.
Şu mu?
Ha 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 ha.
Bu mu? Anneanne sen onu nereden biliyorsun? Sen de yap, sen de yap.
Ne bileyim nasıl git böyle.
Böyle. Böyle hadi hadi yap. Yap yap hadi anneanne.
Hayır, tamam tamam git, yeter yeter.
Anneanne. Ya böyle böyle bak.
Ya.
Bir elin gözünü kapatacak, öbür elin düz olacak.
Sen
Hadi hadi tamam.
Hadi.
onu nereden gördün hakikaten ya?
Ama bir şeyleri seyrederken.
Sen yemek videolarını izledin mi onların?
Yok.
Yemek yedikleri videoları.
Yok, yok, yok.
Suşi yediklerini izledin mi?
Sushi'yi izlemedin mi?
Yok, yok. Ha.
İzleteyim sana, çok iğrenç sana.
Ay sus iletme.
Seni götüreyim mi ye?
He, he, fif.
Çiğ balık. <laughs> Sen balığı zaten.
Oo, <laughs> hakikaten bomba olur
Oo,
Ay,
ya.
olay olur olay.
tamam Allah.
Olay olur.
Evde bir gün tost yapmışlardı. Atom tost.
Evet.
Allah kahretmesin sizi.
Anneannemle hangi videoları istiyorsunuz?
Pis.
Şimdi onu da bir alta yazın yani.
Senle başka ne videoları çekebilirler?
Sarma yapma, dolma yapma.
Ha bir yemek videosu çekelim seninle ya.
Anneannem. Değil mi anneanne? Anneannem hiç istemiyor. Çok gergin, çok sinirli. Anneanne neden?
Çok kötü bakıyor şu an arkada.
<laughs> Kızıyor, bitirin hemen diye.
O atom tost videosunu şey kötü bırakmışlar mıydı mutfağı?
Yo iyiydi bilmem atom muydu neydi.
Ha bir şey, sen şimdi bak beraber yaşıyorsunuz. Öğrenci evi, anneanneyle beraber yaşıyorlar.
Heh.
Nasıl ev arkadaşı Oğuzhan'la Ali Kaan?
Çok iyi.
Valla neleri iyi mesela, tertipliler mi?
Çok iyi. Vallahi çok iyi. Tertipli bu biraz dağınık.
Değil mi? Dağınık aynen.
Ali Kaan dağınık. Oğuzhan daha tertipli.
Okey.
Daha güzel. Bu biraz dağınık ama bu da iyi şimdi başladı.
Mutfakta yardım ediyorlar mı sana?
Ediyor. Sofrayı ederler, mutfakta ederler. Kendileri kurar kaldırırlar.
Güzel, iyi ev arkadaşı. Bir tek çok uyuyorlar o kadar.
Evet, evet, evet. Bu uyuyor. Ramazan'da uyuyor.
Ama böyle anneanneye de şimdi yardım etmeyeceksin de ne yapacaksın yani?
Say zaman. <laughs>
Değil mi ya?
Melek gibi bak.
Vallahi öyle ya.
Ya yeter.
Anneanne dur biraz da doğaçlama sorayım o zaman.
Ne doğaçlama ne anlarım ben.
Ha.
Ha, ya.
Senin bana sormak istediğin soru var mı? Kendin hakkında.
Hiçbir şey yok.
Sor sor.
Yok.
Senin mesela en sevdiğin yemeği sor.
Bir dakika şimdi sen onu tanıyorsun. Sen aynı soruları sor bakalım torunun seni tanıyor mu?
Evet sen sor. Sor bakalım. Mesela.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Anneannem yemek ayırt etmez. Her şeyi yer. Anneanne değil mi?
Evet.
Ben biliyorum bir şey ama ya.
Peki sor ana. Heh.
Yok.
Mesela sevmediği bir şey ben biliyorum ya.
Bir dakika.
Balık.
Balık değil mi? Bak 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 ben daha iyi tanıyorum ya.
Aa balık. Ya onu ben de biliyorum.
<laughs> Balık.
Onu ben de yemediğim için hayatımdan tamamen çıkartmışım.
<laughs>
<laughs> Anneanne senin en sevdiğin renk ne? Yeşil.
Yok.
Hadi ya. Mavi.
Siyah.
Sen de mi siyah? Anneanne sen anneannesin.
Siyah tabii.
Sen biraz renkli şeyler sevsene.
Anneanne siyah. Ya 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 oldu.
Siyah sevmek ne? <laughs> Dur bakayım. Senin en çok neyini seviyorum anneanne? Anneanne senin sevmediğim hiçbir özelliğin yok.
Hiçbir şeyinize karışmıyorum onda. Yok değil mi?
Hiçbir tane özelliğin yok. Birazcık inatçısın sadece.
Ha.
Yemekleri istediğin gibi yapıyorum. Benim istediğim gibi yapmıyorsun.
Oo.
Allah senin cezanı kaldırsın.
Çok inatçısın. Sonra hangi okula gidiyorsun?
Ay.
<laughs> Evet okula.
Hayat okuludur o öyledir ya.
<laughs> Evet. Küçükken seni hiç dövdüm mü? <laughs> Hayır öyle bir şey de yapmadım.
Yok yok.
Tamam o zaman ne diyoruz?
Tamam o zaman arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bol bol beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı, kanalımıza özellikle abone olmayı ve Instagram'dan sosyoself adıyla bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hadi güle güle. Allah senin cezanı kaldırsın.
Oh be.
Ne yaptın yaptın yaptınız ya.
Hiç sevmiyor. <laughs> Çektirdik videoyu artık anneanne.
Ay.
Hadi gel kalk oynayacağız biraz.
Nereye oynayacak?
Video bitti artık, oynayacağız.
Ha ya.
<laughs>
Oldu. <laughs> Oynuyor da aşağıya.
Anneanne.
Ay.